Oryantalim ve hazırsak. Ben bir oryantalim ve emin ol senin kocanın, sevgilinin, erkek arkadaşının peşinde değilim. Ben bir oryantalim ve kendimi objeleştirmiyorum. Bu senin bakış açınla alakalı. Ben bir oryantalim ve hayır, senin özel doğum gününde sadece sana özel dans etmeyeceğim. Ben bir oryantalim ve okulu terk etmedim. Hayır. <laughs> Üniversite mezunuyum. Ben bir oryantalim ve bazen bahşişler yövmiyeden çok daha yüksek oluyor. Ben bir oryantalim ve evet, bu kesinlikle kolay bir iş değil. Ama hangi iş kolay ki? Ben bir oryantalim ve hayır, kimsenin yüzüne memelerimi sallamıyorum. Ben oryantalim ve ailem bunu destekliyor. Kimse beni evden kovma, dışlama derdinde değil. Ben bir oryantalim ve hayır, çıkıp 2 dakika sallanıp sahneden inip paramı alıp çıkmıyorum. Bunun arkasında koreografiler yapıyorum, müzik düzenliyorum ve deli gibi prova alıyorum. Ben bir oryantalim ve dansöz değilim. Ben bir oryantalim ve insanlar bana para takarken beni ellemeye çalışmıyorlar. Çünkü öyle bir tavır sergilemiyorum. Her şey tavırla alakalı. Diğer oryantalleri bilemem. Ben oryantalim ve ilk kostümümü annem aldı. Elimde gördüğünüz kostüm. Tam 9 sene önce. Böyle işte. Oryantal dansçısı.